Disiplin mi, motivasyon mu?
Çok sık sorulan sorulardan bir tanesi. Şimdi sporcunun istemese bile bir şey yapabilmesi, kendi seçimleri peşinden koşabilmesi, hedefine koşabilmesi gibi konuları ele aldık. Disiplin çok önemli ama aynı zamanda motivasyon da çok önemli. Şimdi burada beyne baktığımızda motivasyon demek aslında dopamin demek. Yani bir şeyi istemek demek, ona doğru yönelmek demek. Ve daha önce de bahsettiğimiz gibi aslında bu yol çok zor bir yol. Yani hiçbir yüzücü <laughs> sabah dört buçukta havuza atlamayı, havuzun içinde uyanmayı her gün sevemez. Veya hiçbir futbolcu, hiçbir basketbolcu her antrenmanından keyif alamaz. Ve bunlar olmadığı zamanlarda, motivasyonu olmadığı zamanlarda işte tam bu noktada aslında disiplin devreye giriyor. Çok ünlü bir psikoloji deneyi var. Belki duymuşsunuzdur. Marshmallow testi olarak geçiyor. Küçük çocuklara ilk önce bir tane marshmallow veriyorlar ve diyorlar ki bunu eğer yemezsen, birazcık beklersen ben içeri gideceğim ve sana ikinci marshmallow'u getireceğim. Ben bunu çok sık anlatırım çünkü bu aslında disiplinle çok bağdaşan bir deney. Ve çocukların bazıları tabii ki bunu başarabiliyor, bazıları yapmakta zorlanıyor. Burada biz aslında iki marshmallow'u beklerken bir marshmallow'dan vazgeçiyoruz. Yani daha büyük bir ödül için daha küçük bir ödülü öteliyoruz. Sporcuların hayatına baktığımızda da her gün aslında buna benzer bir şekilde geçmiyor mu? Günü geliyor uykularından aslında vazgeçiyorlar. Günü geliyor yemek istedikleri şeyleri yemiyorlar. Sosyal hayatlarını öteliyorlar. Ve bu öteleme süreci aslında bir yerden sonra beyindeki kodu değiştirir gibi bir rutin haline geliyor. Aslında beslenme de çok benzer bir sistemle çalışıyor beyinde. Mesela bir diyete girer, girersiniz, ilk birkaç gün uygulaması çok zor olur. Çünkü o kodu değiştiriyorsunuz. Ama bir yerden sonra bir bakarsınız ki artık bir efor bile göstermeden o sizin rutininiz haline gelmiş. Ben çok sevdiğim aslında bir konseptten bahsederek bitirmek istiyorum bu sohbeti. Sporcuların çoğu bu ödülü geciktirirken, yani işte bu işlerde feragat ederken, kendilerinden ödün verirken bir bakıyorlar ki aslında bu yaptıkları şeyin kendisi, yani bir marshmallow'u öteliyor olmak ödülün kendisi haline gelmiş. Disiplinli olmanın kendisi ödül haline gelmiş. İşte bu sistemi kurabilmek lazım. Bu şekilde özetleyebiliriz.